Oh evim evim güzel evim ya. Sonunda geldim ya. Geceden beri vallahi billahi belimiz büküldü ya. Arkadaşlar evime hoş geldiniz, mahalleme. Allah'a şükür geldim eve. Dünden beri hastanedeyim de. Ya kardeşim kırk dört dolar cebime kalsın diye radyatör koymadım eve. Kalorifer koymadım eve. kırk dört dolar pahalı diye. Ondan sonra zatürre oldum, hastaneye yattım. yüz kırk dört dolar ödedim kardeşim. yüz dolar zarardayım yani. O yüzden Allah'ın belası radyatörü takacağım artık. Bir tane radyatör siparişi veriyorum. Şuraya şu radyatörü tak aslanım, tak. Ne oluyor lan, takamıyorum kardeşim. Bir dakika, yer yetmiyor lan. Evim o kadar küçük ki radyatöre yer, yer yetmiyor arkadaşlar ya. Şöyle bir dursun bakayım, radyatörü önce takayım sonra koyayım. Evet şöyle camın önüne koyuyorum ki çünkü gece donuyorum. Şunları bir bağlayayım. Bu arada kombi yok. Sadece kalorifer var. Psikolojik bir ısınma hissediyorum. Yani gerçek bir ısınma değil ama olsun. Faruk Usta zaten ısınmaya gerek yok. Ben parayla ısınırım sadece. Ben ne kadar para kazanırsam o kadar fazla ısınıyorum kardeşim. Şimdi şunu da şöyle geri koyalım yerine. Evet koyamıyoruz. Arkadaşlar evimiz biraz küçük. Evimiz biraz küçük. Şunu şöyle aldık mı olacak herhalde. Tamam. Tamamdır. Şöyle uzandığımda yani ne olacak? Radyatörden yanacağım kardeşim. Eyvallah. Tamamdır. Arkadaşlar iyisiniz inşallah. Benim işler iyi Allah'a şükür. Şu anasını sattımın şeylerini bir temizleyelim de. Malum misafir falan geliyor bazen. Ayıp oluyor ya. Şimdi bugün de e, bu arada kırk dört bin dolarımız var. E, kırk dört bin dolar para biriktirmeye devam. Ya şu elektrik testere şurada duracak kardeşim. Burada durmayacak ya. Hasımlarım geldiğinde şuradan kapıdan girdiğinde ben nasıl alacağım bu elektrik testereyi şuradan ya? Bakın şimdi arkadaşlar şu şekil yani. Şu şekil. Bakın şimdi böyle yatıyorum kardeşim. Tamam böyle yatıyorum. Uyuyorum böyle, uzanıyorum. Birden kardeşim kapı açıldı. Hasımlarım geldi. Elektrik testereyi alacağım. Saldıracağım kardeşim. Bak alacağım kardeşim, hemen saldıracağım. Neyse şimdi Faruk Usta birazcık para yapması lazım. Şarjlanması lazım. O yüzden bakalım piyasada ne şarjlanacak işler var. Bir öğrenci evi varmış. Tayfun Tabip. Tayfun Talip. <laughs> Öğrenci evi deyince Tayfun Talip. Talibe. Taliban. Ne oluyor lan kardeşim? Ne oluyor lan? Emekli bir insanım. Sağlığım da pek yerinde sayılmaz. Ha bu ev sahibiymiş. Yıllardır kiraya verdiğim bir adet evim var. Onu da öğrenciye kiraya verdim. Ama işte iyi etmemişim. Öğrenciler kirayı ödemiyor. Ulan adamın parası var mı ki ödeyecek lan kirayı he? Azıcık ne olacak lan para almasan? Kaba bir şekilde gitmemi söylediler diyor arkadaşlar. Sonunda onları da evden attırdım diyor. Oh çok iyi yapmışsın. Evin hali harap diyor. Mobilyalar, radyatörler, kal- Ulan öğrenciler kardeşim, kaloriferi niye kaçırdınız lan? Kaloriferi niye aldınız anasını satayım? Evimi temizle diyor. Tamam. Tayfun Talip. Kabul ediyorum. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Nankör insanda değerini bilen değil, fiyatını bilmeyendir. Bu anasını sattımın evine ne yaptınız lan böyle? Ulan ikinci Dünya Savaşı'nda sığınaklar böyle değildi anasını satayım ya. Böyle değildi ya. Bu nedir ya? Evet duvara da bak bu poster yapıştırmışlar. Bir şeyler yazmışlar kardeşim duvara da ne yazıyor? Taklaya gelse de kurduğumuz düşler eksilmedi yüzümüzden o kıyak gülüşler. Eyvallah. Yani ben de öğrencileri savundum ama bunlar birazcık şey öğrencilermiş kardeşim. Şu pencereyi bir aç bakayım. Açamıyor muyum pencereyi? Neyse dur bakalım. Ya bak çöplerden geçemiyorum ki. Tamam şimdi küçük evmiş kardeşim, o yüzden sıkıntı yok. Allah'ın cezası.
Şunları burayı bir temizlemiş olalım da. Yani dedi ulan evde büyükmüş ha, ben küçük sandım da bu ne lan? O, ulan bu ne lan kardeşim, dur bakayım. Bir dakika, şimdi buraya bir Selim Bey'in gelmesi lazım. Selim Bey'in. Selim Bey'in buraya gelmesi lazım kardeşim. Evet, şu anda Selim Bey içeri giriş yapıyor. Merhaba merhaba Tayfun Bey, merhaba. Hoş geldiniz Selim Bey, hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şu arkası çok geniş. Ben şimdi buraya bir tane kolon yapacağım ki buradan böyle geçemeyin. Biraz daraltalım burayı. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Allah be, böyle bir şey beklemiyordum ben lan. Ya bu, yalnız çöpler de bir dakika, yani burası ne yazıyor burada? Çöp arıtma tesisi burası. Bir dakika. Bir dakika, belediyenin çöp atık tesisi burası kardeşim. Neyse arkadaşlar, böyle şey yapacağımıza işlere başlayalım ki işler bitsin. Başlamak bitirmenin yüzde kırk iki virgül bir şeydir. Fakat anasını sattımın evi o kadar büyük ki iki tane banyosu var, iki tane tuvaleti var. Bir de diyor ki ufak bir ev aldım. Neyse. Şimdi çöplerle başlayalım. Anasını sattımın şişe koleksiyonu yapmışlar. Şerefsizler, bu şişeleri satsaydınız depozitolu şişeleri ödeyemediğiniz kiraları öderdiniz zaten. Şu şişelerle takasa girseydiniz. Bir tane kendime ultra hiper paspas iki bin on sekiz alıyorum. Çünkü şart lazım oluyor. Bir de kardeşim biraz daha fazla fiyat verirseniz sevinirim yani, öyle söyleyeyim. Şu şişeleri de alayım da ben benim kasalı araca yükleyeyim de satarım. Öncelikle çöpleri temizliyoruz kardeşim. Hatta oda oda gidelim diyorum ben. Bakın radyatörü çalmışlar şerefsizler. <laughs> Kaloriferi niye çaldınız Allah'ın belaları, kaloriferi bıraksaydınız bari. Tamam, oda oda gidelim kardeşim. Şimdi önce burayı bir halledelim. Öncelikle şu anasını sattığımın cin sandalyesini şuraya koyayım. Bu sandalye niye böyle duruyor? Sorgu sandalyesi gibi. Bunlar bir şey daha çalmışlar. Masa falan çalmışlar gibi ama. Neyse şimdi ver bana ultra şu paspası, görüyorsun kuzen. Yeni. Yeni mi kardeşim? Ya yeni. Arkadaşlar iki sıkıyorum. Şuraya bak, bütün oda tertemiz ya. Yemin ediyorum ürün çok güzel. Üründen memnun kaldım. Çok güzel. Şöyle duvarları da şey yaptık. Şu hemen bir cama paspas atıyoruz. Şu cam zaten çok da pis değilmiş. Pardon, pismiş kardeşim. Hayatım aydınlandı. Camı açıyoruz, havalansın. Camı kapatıyoruz. Yok, camı açıyoruz. Buraya bir tane radyatör alıyoruz. Bir tane radyatör ustamdan sipariş vereyim hemen. Bir saniye. Çalınan radyatörü geri takıyoruz. Ulan diğer odadakini çalmamışlar. Onu da ben çalsaydım keşke. Bak ben de kırk dört dolar verdim ya. Keşke ben de onu çalsaydım da deseydim bunlar ikisini de çalmış ya. Burası tamam. Şuraya bakalım. Buradaki radyatörü de okutmuşlar. Acaba ulan ben yoksa bunların okuttukları radyatörleri ben mi satın aldım kardeşim? <laughs> Biraz da ucuza geldi ama. Söz konusu kalorifer ise merhaba Azrail. Şu yazıları da sildim. Burasının temizliği de tamam gibi. Duvarlar temiz mi bakayım şöyle bir. Tamam. Gazete var lan burada. Ne yazıyor lan bu gazetede? Tadilata gittiği evin bütün L C D televizyonlarını çalan Faruk Tadilatoğulları tutuklandı. Ya kardeşim defol git şuradan ya. Ne tutuklanması ya arkadaşlar ya. Bir gün yattım alt tarafı ya. Yanlış anlaşılma kader olaraktan televizyon benim arabada kaldı. Adamlar da yanlış anladı kardeşim. Bu kadar. Olay budur yani. Bunu da hemen televizyona koymuşlar şerefsizler. Evet, şu pencereleri bir temizleyelim. Şu, bu arada camların oralar da pismiş kardeşim. Orayı da temizlemiş olduk. Şu posteri de attım. Ben onu kendi evime koyarım. Işık var mı ya? Heh şöyle ya vallahi billahi. Ne istiyorsun aslanım buraya? Bir de boya istiyor. Boya beyaz. Full boya. Bak Faruk Tadilatoğulları'nın ağzını büktün işte. Sinirlendim bak. Full mu beyaz istiyorsun? Full. Tamam. Beyaz. Buraya medium medium yeter gibi arkadaşlar ya. Large mı alalım yoksa ya? Gerçi yirmi beş dolar large ama. Gerçi yetmiyor kardeşim ya. Belki birkaç bir yere daha boya vururum. yirmi beş dolar alalım da. Evet şimdi şurayı bir güzelce bir açalım beyaz rengi. Öğrenciler siyah boyamış kardeşim.
<laughs> Adamlar beğenmemiş rengi, boyamışlar. Nedir kardeşim bunda ev sahibinin ne hakkı var buna? Bakın bu arada iyi ki large almışım, yetmeyecekmiş bak boya. Çünkü uzun birazcık şeyler. Heh, boyacılığım yükselecek şimdi bak. Yeni bir şey alacağım zaten kendime, fırça alacağım daha büyük. Dur bakayım alayım hatta. Tamamdır, bundan sonra fırçam daha büyük kardeşim. Fırçamı aldım. Bakın şimdi görüyor musunuz kardeşim? Aynı anda bakın, aynı anda iki yere boya vuruyorum. Bakın bakın bakın. Ya Faruk Usta neler yapıyorsun ya? Ben yapmıyorum aslanım, ben yapmıyorum. Vallahi billahi var ya, kaynar su gibiyiz kardeşim. Hem akıyoruz hem yakıyoruz ya. Şuraya şuraya bak ya, şu boyaya bak ya. Bu ne ya böyle large da yetmedi ya. Bu ne öküz gibi duvarlar varmış bunun ya. Vallahi daha çok para alırım ha. İyi, iyi. Arkadaşlar bu arada yaptığım iş başına para alıyorum ha. Bunlar hep para yani. Şu an şarjlanıyorum yani. Şu an bakın her her boyada şarjlanıyorum. Şu ana kadar iki bin dolarım oldu bile yani. Öyle söyleyeyim size. Burasının işi tamam. Hatta bu boyayı da koridora alayım da. Koridora koyayım şu boyayı. Belki lazım olur. Şimdi bir koridoru temizleyelim iki saniye. Müthiş paspasımız da zaten paspasımız şu. Ya bu nasıl bir çöplük ya böyle. Evet, şuradaki bir çöpleri alalım. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar düğün var arkadaşlar, düğün. Bakın arkadaşlar düğün. Bak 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 bak. Gelinin kız kardeşi koşuyor. Bak bak bak, gelinin kız kardeşine bak bak nasıl koşuyor bak. Ya bir saniye, bir işim var ya, Allah'ın cezaları, bir dakika. Arkadaşlar evi hamam böcekleri basmış. Ben burada yaşayan öğrencilerin de bu buradan Allah belasını versin diyorum. Ben Tayfun babaya, Tayfun dedeye biraz laf ettim öğrencilere eziyet ediyor diye. Ama bu öğrencileri kardeşim sürgün etmek lazım. Yani burada yaşayanları söylüyorum. Sürgün etmek lazım. Şu hamam böceklerini, düğünü bitiriyorum aslanım. Düğünü bitiriyorum. Düğünü elleme, gebertirim seni bak ha. Gebertirim ha, yürü. Yallah yallah lan yürü yürü. Defolun. Evet arkadaşlar, hamam böcekleri hamama doğru yol alıyor. <laughs> Defolun gidin aslanım. Defolun gidin. Allah'ın cezaları. Gerçi şimdi bunlara da laf edemezsin kardeşim. Davet etmişler ki gelmişler bakın. Ya burada bir davet var yani. Burada bir şey söz konusu yani. <laughs> Düğün söz konusu. Burada bir davet almışlar gelmişler. Önce bir şu çöpleri alalım ya. Ya bu agalar acaba şişe, cam şişe üretimine mi başlamışlar ya? Bu kadar şişe nedir kardeşim ya? Şunları da dur. Elektrik süpürgemi ver benim şimdi. Şuradaki agaları da bir dağıtalım. Defolun gidin. Hadi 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 yallah hadi. Düğün bitti, yallah başka yere hadi. Hamam böceği istilasını püskürttük kardeşim. Olay tamamdır buradaki. Çöplerimizi temizleyelim. Şuraya paspas atalım. Burada zaten başka bir şey yok herhalde. Adamlar buradaki kaloriferi de mi çalmış ya arkadaşlar bu <laughs> bu adamlar yani ben bile bu kadarını düşünemezdim yani. Ben bile tadilata gittiğim evlerde tamam düşünüyorum ama bu kadar düşünmüyorum kardeşim. Bence burası daha önce şebeke eviymiş ve Rıza Baba ve ekibi burayı baskın atmış. Böyle kalmış bana kalırsa. Hemen şurayı bir temizliyoruz. Mis gibi pırıl pırıl yapıyoruz kardeşim her yere. Pencerelere de geçeceğiz. Bu arada diğer odalardan geliyordum ama buraya da geçmiş olduk. İyi. Yani topladığımız şişenin haddi hesabı yok. Şöyle şunu şöyle koyalım da sonra sinirleniyorum ben. Olay tamam kardeşim. Bunları da koyduk. Bir cama bir paspas atalım hemen. Camları da açalım. Bak burada da şişe var. Anasını sattım. Buraya da şişe koymuşlar. Bak şuranın kaloriferini de takıyoruz kardeşim. Buranın da olayı bitti. Camı da falan da temizledik. Bu odanın da tamam yani. Şimdi küçük mutfaklı oturma odamızın da işi tamam. Mis gibi. Işığımızı da kapatalım. Burası on numara oldu kardeşim. Burayı kapattık. Buradaki şişe... Evet, şişeler yine sıralı. Yani yanlış değilsem bunlar ringo ringo şişeler.
Rakımı içtin sen bensiz.
Buranın sahibi Emekli dede şey demişti. Öğrencilere ulaşamadım kirayı almak için demişti. Acaba öğrenciler kardeşim sirozdan vefat etmiş olabilir mi? Dedenin haberi yok. Fakat bana kalırsa bu kadar şişe varsa <laughs> bu adam kesinlikle sirozdan gitmiştir. Şu anasını sattımın yatağını şöyle bir düzelt bak, moralim bozuluyor benim ya. Tamam arkadaşlar, şuraya da bir paspasımızı atalım şöyle her yere. Tamamdır, bunu da düzledik ve koyduk. Ya şu anasını sattımın niye burası kırmızı ya? Böyle saçma sapan bir dizayn yapmışlar buraya. Çekmeceler güzelmiş. Ya bu çekmecelerin içinde mi temizleyeyim? Ha, işim yok, çekmece içinde mi temizliyorum? Bu ne ya? Buranın da bir camlarını temizliyoruz kardeşim hemen. Buranın da işi bitti. Yalnız Faruk Usta ne çalışıyor bugün ya? Vallahi billahi. Aç şunu. Buranın da olayı tamamdır. Ya bu arada bir dakika ya. Anasını satayım şurayı boya ya. Arkadaşlar adama bir şey söylemedim de boyadım. Son boya iyi. Boya telef olmamış oldu. Onun da parasını alırım ben bundan. <laughs> Enayi. Ya bu ne salak bir boyadır ya. Bunu hangi beceriksiz salak boyacı tadilatçı yaptı ya? Ulan burayı ben mi yaptım lan yoksa acaba? <laughs> Ben burayı satıp ben mi yaptım lan ben burayı? Neyse kardeşim, neyse neyse. Evet, buradaki çöplerimizi de temizledik. Hemen bir paspasla şeyini alıyoruz. Bir radyatör takıyoruz. Herhalde işimiz kardeşim bitmeye yaklaştı. Paramızı alacağız. Bakalım kaç para alacağız. Yalnız buradan çok iyi şarjlandık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi şarjlandık kardeşim. Şu masayı hemen bir düzeltelim şöyle. Simetrik olsun. Burası da tamam. Şu masayı da düzelt. Ya simetrik olsun, en azından bir şey yaptık diyoruz. Adama parasını alıyoruz. Anladınız değil mi? Yoksa simetriyle alakalı bir sıkıntımız yok. Şuraya bir radyatör koyalım. Evet, bu odanın da işi tamamdır. Pencerelerini aç kardeşim. Burayı da yaptık. Radyatörü de taktık. Faruk Usta, hem radyatörü takıyorsun, hem boya yapıyorsun, hem badana yapıyorsun, hem elektrik tesisatı döşüyorsun. Faruk Usta nesin ya? Hukuk okumadık ama her konunun hakimiyiz kardeşim. Eyvallah. Şurayı da bir temizleyelim hemen. Çöpleri aldık. Ya buranın radyatörünü niye çalıyorsun aslanım ya? Allah Allah. Ay çamaşır makinesini de mi çaldın? üç yüz çamaşır makinesini de çalmış kardeşim adamlar. Bir tane çamaşır makinesi almamız lazım. Nasıl bir şey istiyorsun? Sana iyisinden alayım mı? dört yüz altı dolarlıktan alıyorum bak sana ha. Hadi lan köpek. Ya bak iyisinden istiyormuş. Yallah oradan. Ne iyisindenmiş? Sana bu çok bir adam olana çok bile bu adam olana. Arkadaşlar şunu alıyoruz. Önce boru kapağını sökeceğiz. Dur şimdi. Çamaşır makinesi almadan önce buraya bir boru kapağı söktük. Ver çamaşır makinesini. Bir tane ucuzundan alalım da. Tüm çamaşırların telef olsun inşallah. Ya bura, burayı kapattın ama bak. Buradan ben geçemiyorum bak artık. Neyse bana ne? Ben mi arkadaşlar ya bana ne? Çamaşır makinesini de bir monte edeyim şu adama. Faruk Usta çamaşır makinesi. Faruk Usta kalorifer. Faruk Usta. E Faruk Usta'nın evinde kendi kaloriferi yoktu da. Evet şunun tut şunun ucunu taşıyalım abi. Tut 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 tut. Bir dakika ne oldu ya? Takmadım ki ben bunda. Boruyu getir boruyu. Getir boruyu. Heh şunu da şu boruyu da şöyle sokuyoruz kardeşim. Taktık. Diğer boruyu da şuraya sokuyoruz. İttiriyoruz. Tamam birazcık oldu, güzel oldu. Tamamdır. Bir de ne istedin? Radyatör. Östü lan elim çarptı lan büyük radyatöre. Büyük radyatör senin neyine olan? Büyük radyatörü de koyduk. Tamamdır. Kaloriferin yerini beğendim ama arkadaşlar. Tam bakın şeyin yanı, klozetin yanı. Tam güzel oldu. Burası da tamam. Burası da bitti kardeşim. Hayırlı olsun. Eve bir genel bir bakalım. Burada biraz boyamız kalmış. Şu tuvalet kalmış. Buraya da bir havlulukla lavabo... Lavaboyu da mı çaldınız lan? Ulan lavaboyu götürmüş lan adamlar. <laughs> Ulan bunlar da Teşkilat çıktı ha. Anasını sattım, evi de bu arada bitmiyor ha. Söylemeyeyim diyorum da. Buraların ikisi bitti kardeşim. Tamam bak tertemiz. Hemen şuraya gireyim ben iki saniye. Bir dakika şimdi. Arkadaşlar şu cama bakın ya. Yani yine söylemeyeyim diyorum da küçük küçük kıyamet cehennem sahnesi burada ya. Baksanıza şuraya ya. Abdullah içeri gel Abdullah. Ya bir dur be. İçeri gel Abdullah, içeri içeri. Ya şurayı sil kardeşim ya. Bu nedir kardeşim? Baksanıza açıldı ya. Şuraya bak Allah aşkına ya. Tamamdır olay tamam. Burası da bitti. Ha buranın da şeyi varmış. Ha pardon tamam dur o zaman. Bu böyle durmaz. Biraz şöyle durur ki buraya bir şey gelsin. Ulan gece oldu, bizim iş hala bitmedi lan. Herhalde bir gün sürdü bu iş ya böyle. E, Faruk Usta kazandığı parayı harcayamayacaksa, Faruk Usta gidip parasıyla hava atamayacaksa Ustalar Birliği'nde. Niye kazanıyorum ben bu parayı? Aç şu kapıyı da. Tamam şunu da böyle biraz yaslayalım. Bu arada bunun yeri hiç olmamış. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şunu şöyle döndüreyim ben ha. Bunu böyle koyalım. Nasıl aslanım? Daha iyi söyledim. Aa şöyle. Hatta saçma sapan bir dizaynın var da senin. Asıl yani bana göre arkadaşlar şu burada olmalı. Çünkü bu kapıyı kapatıyor. Bakın şimdi bakın göstereyim hemen. Bakın bana kalırsa bu burada ol olmalı. Şu sandalyeyi de bir çekelim şöyle şuraya. Koltuğu böyle alalım. Bakın şimdi koltuğu böyle alalım. Ondan sonra da dolap açılmaz. Yo dolabı da biraz şöyle yana kaydıralım. Evet bence böyle daha iyi oldu kardeşim. Bakın gördünüz mü işte design ustası. Design design. Ya burası açılır işte anasını satayım. Açılır ya. Al biraz daha alayım ya. Neyse ortalayayım ya, simetri hastalığı. Olay tamam kardeşim. Çünkü kaloriferin önünü kapatma ki ısın. Yani Allah Allah Faruk Usta neler biliyorsun sen ya. Yavşama beğen geç. Ha burayı da yapmışız. Burayı da yapmışız kardeşim. Çok güzel. Yatak odası bitmiş. Burayı bir aç. Burayı yaptık mı? E burayı da yapmışız. Ana bitti mi lan yoksa? Burayı da yaptık. Bir şey söyleyeyim mi? Bak balkonla ilgilenmem ha. Işıkları açayım da bir dakika arkadaşlar. Bu adam tasarruf yapıyor gibi geldi bana. Unutmadan bu arada şöyle yapalım. Dur şimdi kardeşim. Unutmayalım orayı. Hah burası kalmış. Lavabo ile havluluk montesi var burada. Lavaboyu çalmışlar gördüğünüz gibi. Burada pencere yok mu? Ulan pencere olmayan yere tuvalet mi konur? Öküz. Ha yok adam bir dakika arkadaşlar. Ben biraz dağdan geldiğim için bakın burada şey varmış ya. Yo bu ışık değil mi bu? Yo bu ışık evet öküz. Ha, havalandırma varmış. Bir tane monte edilebilir ucuz lavabo sokuyorum buraya. Tamam mı aslanım? Şöyle koyuyorum. Nasıl koyayım? Önce bir boru kapaklarını bir sökelim. Lavaboyu monte ediyoruz. İşimiz bitti kardeşim bu arada bu monteden sonra. Orada iyi para alacağız ha buradan. İnşallah iyi para alacağız. Çünkü çok iş yaptık. Evet vidalarımızı sıkıyoruz. Faruk Usta lavaboyu takıyor şu anda. Ustanın işi bitmek üzere inşallah. Hemen de borularımızı geçiriyoruz. Şu borumuzu da. Olay tamam kardeşim. Tamamdır. Banyo da tamam. Pardon bir şu kalmış. Havluluk kalmış. Havluluğu da şöyle koyalım yukarı doğru. Bu havlu panları iyi de hiç ısıtmıyor kardeşim. Vallahi hiç ısıtmıyor ya. Olay tamam. Ne var lan burada? yüzde seksen dört diyor. Evet olay tamamdır kardeşim. Evimiz bitti. Evden çıkış yapıyorum. Şu boyamı da yanıma alayım. Şöyle koyayım da enayiye kalmasın. Olay tamam. Gördüğünüz gibi hava gündüzken geldim. Geceyken bitti kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. İşte ustalık budur. Usta adamın saati yaptığı iş bittiğiyle oynar. Evet lafa bakın. Oh. Aa ot. Ne oldu lan? Adamın otları söktüm yanlışlıkla. Para veriyor mu? Bakayım. altı bin dokuz yüz kırk iki param varmış. Olay tamamdır. Evet görüşmek üzere kardeşim. Ev kardeşim. Bir daha da böyle adamlara verme lan evine. Eyvallah görüşmek üzere. Ben taşınayım lan buraya harbiden. Ulan benim ev ahır gibi lan. altı bin dokuz yüz kırk iki dolar alıyorum. Aldım. Evet elli bin dolarımız oldu. Ben biraz yatıp dinleneceğim kardeşim. Kendinize çok iyi bakın. Şuraya bir oturayım şöyle bir ya. Of bir kahvemden bir yudum alayım da. Ondan sonra bakalım elli bin dolarla neler yapacağız. Allah'a emanet olun kardeşim. Ben birazcık şu bilgisayar açıkken hazır Barbie giydirmece oynayayım birazcık. Allah'a emanet, görüşmek üzere, eyvallah.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.